Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte size söz vermiştim. yirmi abonede Granny'nin mod menüsünü Türkçe'ye çeviriyorum. Sizin için bunu yapıyorum. Mod menüyü önceden indirdim. Arkadaşlar şimdi Berk yanımda olduğu için biraz ses çıkart.
Ben P U B G oynayacağım.
Oynarsın oyna. E benim onu yapma. Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Berk yanımda olduğu için onunla konuşmak zorunda olabilirim bazen. Akip diyorum. Play. Burayı size göstermiştim. Easy'de oynayalım. Nightmare. Hayır.
Bir maçtan sonra sana bakacağım.
Açalım. Hop. Kalk. Git şuraya alıyorum.
Ki oynayabilsin Mehmet.
Git.
Daha sonra size size de video çekemez.
Daha sonra video.
Çok uğraşıyoruz bu arada.
Arkadaşlar böyle videoların daha gelmesi için kanala bu videomuzda otuz abonede size daha bir sürprizimiz daha olacak değil mi?
Evet. Bu videoya on bin like.
Bir sürpriz. on like, evet. on, on. Bu videoyu tam tamına yirmi like bekliyoruz.
Hmm.
Şu an dur good.
yirmi like'tan sonra otuz like, kırk like'tan sonra elli like, altmış like, daha sonra yetmiş like, seksen like, doksan like, yüz like'tan sonra e, şey yüz like'tan sonra bir binlere falan başlıyor.
Arkadaşlar no clip ne iş? Dur. Tamam arkadaşlar. Tamam tamam ben. Tamam tamam. Tamam ben. Arkadaşlar no clip. Ya tamam. No clip arkadaşlar ne işe yarıyor? Uçmanıza giremediğiniz alanlara kolay girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle bir şey. Hiç gözünü merak ettiniz mi? Nah varmış. Bu. Oha. Sprey. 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 Nereden lan? Granny. Kör ol lan. Kör şeytan.
Enes hadi deden düştü. Drop mu düştü?
Buk düş. Tamam. God mode arkadaşlar. Granny size saldırmıyor. Saldırma özelliğini götürüyor. Bakın. Şimdi açıyorum. Şu an görmediği için beni göremiyor. Bakın. Kapattığım için beni vurdu. God mode tekrar açalım. Berk'in ayakları pimbis.
Seninkiler sanki temiz.
<laughs> Tabii ki de temiz oldum.
<laughs> Hani.
Neyse. Şimdi diğer Stick menüsü.
Mehmet bu arada telif yiyeceğiz ha.
M S. Ha?
Para kazanmamız duracak şuradan.
Stick menüsü ne işe yaradığını hiç bakmadım. Party arkadaşlar karanlık mod. Bunun rengini seçiyorsunuz. Böyle her yer rengarenk oluyor. Olmayın tamam mı? Bu mesela bir shotgun alalım. Şuradan. Nerede yine? Maps değil.
Arkadaşlar bu arada abone atarsanız e, şey para sanal paradan şey oyun alacağız, onu da çekeceğiz abone olursanız seviniriz yani.
Evet. Special K nerede lan? Shotgun. Hı. Shotgun buradaymış.
Benim kanalımda abone olursanız sanal şeyden on sekiz liralık e, oyun alacağım.
Evet, tamam yazalım ama. Bütün herkes A P K'dan indiriyor.
Şu an Granny olsana.
Olur, olamıyorum herhalde, bilmiyorum. Şimdi bakın. Abu.
Oha ananın
Abu sınırsız. Sınırsız Granny. Granny sınırsız. Granny. Şimdi bu böyle iş yarıyordu arkadaşlar. Scar mod böyle. Böyle bir şeymiş Scar model. Başka burada bir şey yok. Granny'ni ellemeyin buraları çok. Disipline gelelim. Bunun da işi. Bu arkadaşlar grafiğinizi iyileştiriyor. Çok güzel grafiklere sahip oluyorsunuz. Bilgisayarınız hızlı olabiliyor. Aynı P C'deki gibi. Bunu da tam çözemedim. Hmm, bu kapan ya. Ne? Bunu da bilmiyorum. Bu da bir şey yaramıyor. Access menu Maps de bakın buraya geliyor. Bu bir Fortnite oyunun alanı. Green evi. Green.
Fortnite alanı mı?
Bilmiyorum artık. Burası da böyle bir yer.
C S G O alanı.
Bu hop. Green'e geldik.
Oynadım ben C S G O bu arada.
Oynadın mı?
Evet, ablamın bilgisayarında.
Ben hiç oynamadım. E burada karakterlerini spam ediyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz karakterler. Kill Granny var burada. Tamam. Options buradan item istiyorsunuz. Mesela kaçalım. Şöyle, şöyle <laughs> Hammer.
Ben militariyi bulmam gerek.
Military Pochinki.
Ha, Pochinki işaretledim. Bak Pochinki.
Şeye, şeye gitsene. Ben koda ihtiyacım yok. Kod yok.
Military mi?
Military değil de Godzilla'nın yanına.
Godzilla'lar nerede ki? Zarki'de mi?
Granny is a hostess day. Amazon go home.
Pochinki, Military, Zalus.
Teddy var. E, Checkpoint bu ne? Tornavida, plank.
Godzilla'nın bu arada, ay pardon, Kong'un ayağına dokununca ölüyorsun.
Evet öyle. Re.
Ayağı da ne pisse artık Kong'un.
Reis. Arkadaşlar şu an aradığımı bulamıyorum. Bu da değil lan aradığım. Spray de değil arkadaşlar.
Keçi Necmi.
Spray. Aa! Ah! Kuşu spam ettim. Ne yapıyorsun lan kuş? Green olamıyor muyuz bu modda? Green mi olduk şu an lan? Bilmiyorum şu an. Boyu uzadı ama anlamadım. Arkadaşlar mod menümüz daha var. Options buradan böyle. Yani Options editörü bilmiyorum. Menu settings. Ve bu videomuzun daha sonuna gelelim.
Son mu?
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İki dakika mı oldu?
Bye bye.